Harbi Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Evet, bugünkü konumuz Jieshuo hakkında olacak. Jieshuo biliyorsunuz Android cephesinde Talkback'ten sonra en çok tercih edilen ekran okuyucu uygulamalarından birisidir. Ki son zamanda Talkback'in ve ses motoru metin okumanın almış olduğu güncellemeler bir hayli kullanıcı tarafında büyük sıkıntılara neden olmakta. Bugün de tıpkı Talkback gibi Jieshuo'da gelen yeni bir özellik, özellikle okuma kontrolleri arasında dolaşırken
Alt panel uygulamaları.
tıpkı Talkback'teki gibi tek parmağınızı yukarıdan aşağıya ekrandan çekmeden hızlı bir şekilde önce aşağı sonra yukarı şeklinde kaydırarak karakter, sözcük, satır, paragraf gibi bölümler arasında geçiş yapma özelliği getirilmişti bundan bir iki güncelleme önce. Bu son güncellemesinde bu aşağı ve yukarı kaydırma hareketleri güncel versiyonu yüklediğinizde hani iptal edilmişti. Tamamen kullanıcıya bırakıldı. Bu iki özelliği tercih etmek, hani ister ekranda parmağınızı çekmeden aşağı yukarı hızlıca kaydırma yöntemini kullanabilir. İsterseniz eski sistemde olduğu gibi bir parmağınızı yukarıdan aşağı tek sefer kaydırdığınızda karakter, sözcük, işte satır, paragraf gibi dolaşma özelliğini seçersiniz. Bu tamamen size kalmış. Bunun ayarını ben size anlatmaya çalışacağım. Öncelikle Jieshuo'nun ayarlarına giriyoruz. Jieshuo'nun ayarlarına girmek kısa yolumuz neydi? Önce aşağı sonra sağa hızlı bir şekilde kaydırma yöntemiydi. Hemen uygulayalım.
Ana durumu. Menü.
Evet. Uygulama menüsü açıldı. Buradan aşağıya inerek
Eklentiler. Jieshuo. Sesli gir. Düzenle düğme. İptal düğme. Daha fazla düğme. Sesli yardımcı.
pardon.
Eklentiler. Jieshuo. Ses. Eklentiler. Jieshuo ayarları.
Evet, Jieshuo ayarlarına geliyoruz. Tıklıyoruz.
Jieshuo artı.
Burada hareket ayarları.
Geri bildirim ayarları. Hareket ayarları. Hareket ayarları.
Ardından aşağıya doğru inerek
Yukarı git, hareket parmak, özel parmak hareket, parmak hareket, parmak hareket, uygulamaya oyuncu modunu kullan, oyun, alternatif hareket, kaydırma ayarları.
kaydırma ayarlarını buluyoruz. Giriş yapıyoruz.
Kaydırma ayarları.
Burada aşağıya doğru inerek
Kaydırma ayarları. Sol, odak sona, seçim kutu, odak konu, web sayfaları, web dolaşım öğelerin, öğe türlerine göre dolaşımı etkinleştir seçim kutusu seçili değil varsayılan sol ve sağ hareket türünü kullanırken sol ve sağ kısa yol işlevini.
öğe türlerine göre dolaşım seçeneğini etkinleştiriyoruz.
Dolaşmayı önleme sol ve sağ hareketlerde
Yani işaretli konuma getiriyoruz.
Öğe türlerine göre dolaşımı etkinleştir seçim kutusu seçili varsayılan sol ve sağ hareket dolaşım öğe türlerini yönet, Karakterler, sözcükler, satırlar, paragraflar, sayfalar, kopyala ve kopyala.
Bir aşağıya inerek Genel dolaşım öğe türlerini yönet seçeneğini tıklayarak burada tercihimize uygun, örneğin varsayılan, bunu işaretliyoruz.
Genel dolaşım öğe Varsayılan seçili. Metinler, düğme, yaz, resim, başa, listeler, liste, odak, tıklanabilir.
Aşağıya doğru iniyoruz.
Düğümler, kaydırıcı, dikey kaydırma, karakterler seçili.
Karakterleri seçiyoruz.
Sözcükler seçili.
Sözcükleri, satırları, paragrafları, sayfaları kopyala ve kopyala.
Satırlar seçili. Paragraflar seçili. Sayfalar seçili. Kopyala ve kopyala seçili.
Bunu da seçelim. Ki bunlar zaten bende daha önce seçili. Yani ben daha önce uyguladığım için. Bunları seçili konuma getirdikten sonra en altta tamam düğmesine basıyoruz.
Tamam düğme.
Burada tercih tamamen size kalmış. İlaveten başka bölümleri de seçip uygulayabilirsiniz. Tamam'a bastıktan sonra
Kaydırma ayarları.
burada bir parmağımızla yukarıdan aşağı kaydırdığımızda karakterler, sözcükler, satırlar, paragraflar, yine tersine aşağıdan yukarı kaydırdığımızda satırlar, sözcükler, karakterler ve varsayılan.
Karakterler. Sözcükler. Satırlar. Paragraflar. Satırlar. Sözcükler. Karakterler. Varsayılan.
İkinci yöntem ise öğe türlerine göre dolaşım seçeneğinin işaretini kaldırıp
Web sayfalarında türe web dolaşım öğeleri, öğe türlerine göre dolaşımı etkinleştir seçim kutusu seçili, öğe türlerine göre dolaşımı etkinleştir seçim kutusu seçili değil varsayılan sol ve sağ hareket kullanırken sol ve sağ kısa genel dolaşım öğe türleri varsayılan karakterler, sözcükler, satırlar, paragraflar, sayfalar, kopyala ve
seçimi kaldırdım. Aşağıya doğru indim. Genel dolaşım öğe türleri diyor. Bir aşağıda şu an burayı okumuyor. Hani genel dolaşım öğe türlerini yönet seçeneğinin altındaki seçenek tam Türkçe'ye çevrilmediği için Çince yazılar var. Orada size seçili değil diyecek. Bu bölümü seçili konuma getirdiğinizde
kutusu seçili.
bu seferki yöntemimiz önce aşağı ve yukarı hızlı kaydırma şeklinde olacak. Yani bir parmağımızı ekranda hızlı bir şekilde önce aşağı sonra yukarı kaydırarak karakterler, sözcükler, satırlar, tam tersine yaptığımızda önce yukarı sonra aşağı hızlı bir şekilde kaydırdığımızda geriye doğru gitmiş oluyoruz.
Karakterler. Sözcükler. Satırlar. Sözcükler. Karakterler. Varsayılan.
Burada tamamen tercih size kalmış. İstediğiniz ayarı seçip uygulayabilirsiniz. Tabi bu hani bahsettik Çince yazan bölümü işaretli konuma getirdiğinizde yine üzerine basarak söylüyorum. Bu Talkback'in son güncellemesindeki sistem gibi oluyor. Ama yok. Bunun işaretini kaldırıp
Seçim kutusu seçili. Seçim kutusu seçili değil.
az önce bahsettiğim
Genel dolaşım, öğe türlerine göre Dolaşımı etkinleştir seçim kutusu seçili değil varsayılan sol ve sağ hareket tür.
Öğe türlerine göre dolaşımı etkinleştir dediğinizde bir alta iniyorsunuz.
Öğe türlerine göre dolaşımı etkinleştir seçim kutusu. Genel dolaşım öğe türlerini yönet. Varsayılan karakterler, kontroller, genel dolaşım öğe türlerini yönet.
Genel dolaşım öğe türlerini yönet ve bunun içerisindeki varsayılan karakter, işte sözcük, satır, paragraf veya ilaveten işte bağlantılar, başlıklar, hani tamamen size kalmış, hangilerinin olmasını istiyorsanız onları seçerek alttaki tamam düğmesine bastığınızda işleminiz gerçekleşmiş oluyor.
Odaklanılabilir öğeler seç tamam düğme. Kaydırma ayarları.
Evet, bugünkü videomuz bu kadardı. Bir başka videomuzda görüşmek dileğiyle. Kanalımıza abone olmayı, paylaşmış olduğumuz videoları beğenip paylaşmayı unutmayalım arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.